Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Sizler dilek tutarken ben de fincanın dış kısmını bir yorumlamak istiyorum. Evet, dış kısmında gördüğünüz gibi geçmişte bırakacağınız, geride bırakacağınız birçok duygu görünüyor, birçok durum görünüyor. Belki hayatınızdaki insanlar bu, belki geçmişin, önceki işiniz, belki şu anki işiniz ama bunu düşünüyorsunuz. Belki bir ilişkiniz, bir arkadaşlık ilişkiniz, acaba devam etsem mi sosyal hayatınız, hani belki size iyi geliyor ama belki de bir yandan da bir şeyler götürüyor. Buna nasıl karar vereceğinizi düşünüyorsunuz galiba. Öyle bir bakış var karşınıza. Ama bakışın içinde de 1000 tane düşünce var gibi. Bakın bir sürü bir sürü bakış var. Bak bir bakıştan 100 tane bakış gibi düşünün. Sevdiklerinizden ayrılmak, başka bir yere gitmek mi yoksa yine de sevdiklerinizle beraber vakit geçirmek mi? Bu konuda da kararsızsınız. Bir süre belki böyle çok büyük sorumluluklar ağır gelmiş olabilir. Bakın çok böyle merdiven merdiven gibi ama bunların hepsi hayatınızdaki insanların sorumlulukları. Bir değil onlarca sorumluluk veya bunlar sizin de sorumluluklarınız olabilir. Ama bir şekilde hem ruhsal olarak ağır gelmeye başlamış. Bir de şu kısımdan bakın, şu kısımdan bir S harfi var. Bu kişiden de bir baskı var. Ama böyle halsiz bir kişi bu. Böyle hayatında hiç hali gücü olmayan, belki ismin içerisinde de S olabilir. Ama böyle sizin de destek olmanız gereken birileri gibi ya da hani yakınınızdır, partnerinizdir. Şurada bakın bir sürü bir sürü aslında kendi yolunuzda gitmek isterken buradaki önce bu engelleri kaldırmanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Bu Başak Burcu olduğunuzdan kaynaklanıyor. Neden? Onu da hissettiğimi söyleyeyim. Belki başka bir burç olsa bu kadar ayrıntıda kalmaz, bu kadar takılı kalmaz. Siz şu meseleyi de halledeyim, öyle rahat ederim. Bu meseleyi de halledeyim, böyle rahat ederim dedikçe daha çok daha çok kafaya takıp büyütmüşsünüz. Yani büyük, belki size göre büyük değil ama ben yorumlarken söylüyorum ki büyümüş görünüyor. Yani sen belki örnek vereyim, bir şeyi bir yerden kaldırıp götürüp atacaksın ama onu kaldırmanın işte başka detaylarını düşünüyorsun. İşte ne bileyim, detaylı düşünüyorsun yani. İnce eleyip sık dokumak, kılı kırk yarmak gibi bir şey düşünün. Aynen öyle gibi görünüyor, onu da söyleyeyim. Yani bir şeyleri biraz daha burada fincan diyor ki daha yüzeysel görmeye çalış. Çünkü sen mükemmelliyetçi yapını değiştirirsen eğer çok daha farklı olacak her şey yani. Herkes böyle çok takıntılı tarafını birazcık törpülerse bütün burçlar, o zaman hayat tadından yenmeyecek hale gelir. Bunun da garantisini veriyorum. Hangi yönünüz size ağır geliyorsa onu birazcık daha böyle Birazcık birazcık gün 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 hafifletin. Takıntılarınız mesela varsa ya da yoktur. Belki öyle bir başak değilsinizdir. Başka bir sizi rahatsız eden tarafınızı değiştirmek değil de azıcık ucundan böyle farklılaştırmak çok daha doğru. Çünkü burada mesela belki başka bir işe yönlendireceksiniz kendinizi ama öbür aklınıza takılan yarım kalmış olduğunu düşündüğünüz işler sizin diğer işe konsantre olmanızı engellediği için söylüyorum. Evet, burada karşı taraf size bir şey söylüyor. Siz ona eski defterleri açmak zorunda kalabilirsiniz, onu söyleyeyim. Çünkü sözsel bir düelloya dönüşebilir bu. Sen bana bunu yapmıştın. Ha, sen belki söylemeyecektin, bir sır olarak saklayacaktın, yüzüne vurmayacaktın sevgili Başak Burcu ama karşı taraf seni buna mecbur bırakabilir. O yüzden de biraz insanlardan daha çok soğuyabilirsin. Çünkü fincanın iç kısmı biraz daha derin bir ize benziyor. Yani sende sevdiğin kişilerin herhangi birisinin, yakın düşündüğün arkadaş, eş, dost, çevreden birinin bu şekilde, bu denli kolay konuşuyor olması, sözlerini bu kadar kolay sarf ediyor olması seni bu konuda daha savaşçı yapabilir burada. Yani sen öyle misin? Bak sen öyleysen ben de böyleyime getireceksin. Çok emek harcadığın bir ilişki ise, çok emek harcadığın bir iş ise evet senden korksunlar. Çünkü burada bu kadar emeğin karşılığını bir kere de silemezler. Sen ne yaptın ki diyemezler sana. O yüzden burada sen ne yaptın ki onların yüzüne çarpma zamanın geldiğini düşünüyorsun. Ama tabii ki böyle yapar mısın? Bu da senin seçeneğin. Bu fincanları da bu yüzden dinliyorsunuz. Çünkü neden? Bak burada dişlerini sıkmışsın. Çok kızgınsın bak. Görüyor musun? Çok kızgınsın. Diyorsun ki ha, sen öyle mi yaparsın? 1, 2, 3, 4 bir sürü toplanmışlar. O, tek tek gelin diyorsun. Tek tek gelin, ben hepinizi yerim vallahi. <laughs> Öyle bir durum görünüyor. Yani savaşı açan onlar. Konuşmayı bir şekilde bir şeylerin düzenini bozan karşı taraf. Yoksa sen bir başak olarak bunu yapmazsın. Karşı taraf laf atmadan atmazsın. Ya da davranışlarıyla seni böyle huylandırmazsa sen bir şey yapmazsın. Evet, şöyle biraz da şöyle çevireyim. Aileden biri, küçük bir çocuğunuz da varsa biraz rüyalarında şey olabilir, tedirgin olabilir, onu söyleyeyim. Biraz onunla uğraşacağınız görünüyor. Çocuk varsa şimdiden, eğer böyle bir sıkıntısı yoksa öncesinde dinlerseniz bu videoyu 18 Aralık öncesi, uyumadan önce televizyonu açık bırakmayın ya da işte korktuğu şeylerden onu böyle sakinleştirin. Hayata karşı birazcık daha farklı ne hissettirirse huzurlu hissettirin yani.
Burada sanki bir kedi suratı var. Çok tatlış. Acaba bir evcil hayvana mı ihtiyacı var? Yani bir kedi, yavru kediye. Belki de onun için negatif enerjisini yok edecek bir şeydir bu. Onu da söyleyeyim. Yani kedilerin verdiği huzuru kelimelerle anlatamam zaten. Yaşamak lazım. Zor tarafları var. Evet. Alışmak gerekiyor. Biraz alışıncaya kadar zor gelebiliyor ama sonrasında normal kendi çocuğunun bakımı gibi bakıyorsun <laughs> işte bir şekilde. Evet, burada sana sarılacak olan biri var. Bak burada sen bir şeye çok üzülüyorsun. İptal ediyorum ama ağlıyorsun. Sanki yine birinin davranışlarından dolayı üzülüyorsun ama birileri sana destek olacak. Bu kardeşin, annen, birileri olabilir hayatında, çocuğun ya da sevdiğin kişi. Ama bir durumdan dolayı aklından bir şeyler uydurup uydurup senaryolar yazan birisinin karşılığında böyle, yani genelde bu fincanı dikkat ettiyseniz genel tutumunda birilerinin hak etmediğin halde senin kalbini kırışları söz konusu. Bana hissettirdiği budur. İptal ediyorum üzerinizdeki etkilerini. Diliyorum çok güzel bir hafta geçirin tabii ki ama burada birazcık daha sen hayat seni şuna zorladığı için bunları yaşayabilirsin. Yani kendi istediğin hayatı yaşayamadın mı? Kendi istediğin işi yapmak için istediğin şehre gidemedin mi? Sevdiklerini bırakamadın mı? Ya da işte kendi istediğin mesleği yapamadın mı? İşte hayat sana aslında bunun yolunu açmış. Sana diyor ki bak diyor, senin canını acıtıyorlar ki sen istediğin yola git diye. Çünkü bazen üzüldüğümüz konuların sonrasında hayat öyle bir güler ki yüzümüze, dersin ki he, o olayı ben bu yüzden yaşamışım ya. Bu yüzden beni üzmüşler. Gerçekten hayrımaymış. Yani o konuda rahat olun. Ne yaşıyorsanız bilin ki o dikenli yolların ardından mis gibi böyle topraklı yeşilliklerin üzerine, böyle çimenlerin üzerinde yürüyeceksiniz ve güneş ışınları, mis gibi hava, kuş cıvıltıları, ondan sonracığıma öyle işte. Huzur doldu içime. Çünkü üzüntüleriniz varsa üzüntülerinizin ardından böyle bir mutluluk yaşayacağınız görünüyor sevgili Başaklar. Şöyle şu tabağı da alayım. Bakalım tabağın hissine bakalım. İşte tabakta yine çok kararsız kaldığınızı hissettim. Yani illa bir şeymiş ya. Ben şunun açıklamasını yapayım. Sezaryenle doğan çocuklar genelde hani böyle doktorun çabasıyla dünyaya geldikleri için hayatta da hep itekleme mi desem, böyle birilerinin yol göstericiliğine ihtiyaç duyarlarmış. Aranızda sezaryenle doğan tarihlerine denk gelenler, hani bizim zamanımızda çok yoktu da sonradan sonradan varsa bu yüzden hareket edemediğinizi bilmenizi isterim. İlla bir dışarıdan bir onay, bir destek, Ama yok öbür çağlardan <laughs> geldiyseniz bizim gibi, onlarda da biraz daha böyle illa yine anne baba izin versin. Orada da bir özgüven eksikliği, bir değersizlik duygusu. O yüzden burada şuna bakın. Ben gerçekten bu kararı verirsem 3 yıl sonra ne kadar mutlu olacağım? 5 yıl sonra nerelerde olacağım? Bir buna bakın, geleceğe bakın. Sevdikleriniz her zaman siz ne karar verirseniz verin yanınızda olacaklardır. Çünkü tabakta bir kararsızlık var, bir korkutma var. Oraya gidersen bu olur, bunu yaparsam bu olur, şunu yaparsam bu olur diye ama desteğiniz de var sevdiklerinizin arasında yine de. Evet. Sanki sizin bir krediye ihtiyacı olanlar için söyleyeyim, paraya ihtiyacı olanlar için sanki bir kredi çıkacak ve bunu iptal edeceksiniz gibi de geliyor bana. Yani sanki bir önce paraya ihtiyacınız olacak, bu o anlama da geliyor. Sonra bu konuyu halledeceksiniz ve bu konu ortadan kalkacak. Daha kolay bir yol bulacaksınız. Daha böyle masrafsız, borçsuz bir şekilde kurtulacaksınız zorluklarınızdan. Buna inanın. Güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.